Yıkım firmaları sadece ağır hasarlı binaları yok etmiyor, aynı zamanda elektriği de yok ediyor. Asrın felaketinin ardından hasar boyutu her geçen gün artan Malatya'da akşam saatlerinde şehir karanlığa bürünüyor. Yıkımı yapılan ağır hasarlı evlerin ardından elektrik hatlarına zarar verilmesi hasebiyle sokaklar karanlıkta kalıyor ve işletme sahipleri ürünlerinin bozulması nedeniyle zarar etmelerinden şikayet ediyorlar.
Yakın iki tane dükkanımız var. 33 kişi istihdam sağlıyoruz biz. 200-250 bin liraya yakın ürünümüz şu an çürümek üzere. Bir muhatap bulamadık. YİKOB'a gittik sabah. Yatırım izleme koordinasyon birimine. Burada personelin olması gerektiğini söylediler. Bakın şu an siz buradasınız. Kayıt altına alabilirsiniz. YİKOB'dan herhangi bir görevli yok. Resmi hiçbir görevli yok burada. TEDAŞ geliyor. Bina kablolara ulaşmak için kazım yapılması gerekiyor. Yıkım ekibi, yani yıkımı üstlenen firma açmıyor. YİKOB'dan herhangi bir görevli olmadığı için kimsenin sözü geçmiyor. Biz Sayın Valimize, belediye başkanımıza sesleniyoruz. Allah rızası için. Yani biz esnafız, küçük esnafız, büyümeye çalışıyoruz. Memleketimizi terk etmedik. Lütfen bu yıkım ekibinin başına görevlileri denetleyecek gerekirse birer kişi koyarak bu yıkımları böyle insanlara zarar vermeden bir an önce bitirmelerini istiyoruz.
Kaç tane teli koparmışlar. Bu yıkımlarda TEDAŞ ekibi olması lazım, sudan ekip olması lazım, doğalgazı ekibi olması lazım. Şeyle iki tane kepçe alan yıkım ekibi oldu. Yeter ya. Bunların yıllardır yaptıkları bu işin ehli olan insanlar var. Versinler bunu insanlara, bilinçli yapılsın. Ben kardeşim mecbur muyum 33 saattir elektriksiz kalmaya? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
33 saatlik kesintinin yaşandığı Kanalboyu'nda esnaf şikayetlerini dile getirdi. Ancak olayın baş karakterlerinden olan yıkım firmaları ise bu durumun belli bir süre idare edilmesi gerektiğini vurgularken yapılan elektrik kesintisi
Şimdi tabii ki vatandaş olarak haklı olarak söylüyorlar. Yalnız bunu hep birlikte beraber kaldırmamız lazım. Hem yıkım firmaları olarak hem vatandaş olarak. Çünkü devletimiz yenisini yapmak için yıkıyor. Tabii biz niye yıkıyoruz? Yenisini yapmak için. Bunu tez zamanda her birliğine kaldırmamız lazım. El birliğine yapmamız lazım. Tabii vatandaş haklı mı? Elektriği gidecek, doğalgazı. Elektrik doğalgaz da kesilmediği takdirde bu da risk anlamına geliyor. Mecbur kesilecek, elektrik de kesilecek, su da kesilecek ama velakin yapılacak. Burada ben yıkımcı olarak, yıkım ekibi olarak buradan vatandaşlarımızın biraz daha bu konuda hassasiyet göstermelerini istiyorum.